Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere dışarıda yediklerimizi aratmayacak lezzette nefis bir tavuk wrap tarifim var. Sizler de bu güzel lezzeti evinizde kolayca hazırlayabilirsiniz. Bekletmeden yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle tavama yarım çay bardağı sıvı yağı ve iri iri doğranmış bir adet soğanı alıyorum. Soğanımızı pembeleşene kadar kavuralım. Pembeleşen soğanımın üzerine yedi yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuğumu alıyorum. Suyunu salana kadar yüksek ateşte sürekli ka- karıştırıyorum. Suyunu saldıktan sonra altını kısıp kapağını kapatıp çekene kadar pişiriyorum. Pişen tavuklarımın üzerine dört yüz gram mantarımı ilave ediyorum. Biraz karıştırıp mantarların yumuşamasını bekliyorum. Mantarlarım yumuşadıktan sonra üzerine bir kırmızı biber ve iki yeşil biberimi doğrayıp ilave ediyorum. Damak zevkimize göre tuz ve baharatlarını ekliyoruz. Ben biraz toz kırmızı biber, kekik, karabiber ve birazcık da kimyon kullandım. Bütün malzemeleri karıştırıp kapağını kapatıp suyunu tamamen çekmesini bekliyorum. Tamamen suyunu çekip pişen tavuğumun üzerine iki yüz milim yani bir su bardağı kremayı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Krema kıvam alana kadar biraz daha pişiriyorum. Son olarak üzerine üç dört yemek kaşığı mısır ilave ediyorum. Tavuk harcım hazır. Şimdi wraplarımızı sarmaya başlıyoruz. Bir adet lavaşımı alıp uç kısmına malzemeden iki üç yemek kaşığı ekliyorum. Üzerine biraz kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi kenarlarından kıvırarak sarıyorum. Hazır olan wraplarımı fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu malzemelerle toplamda on iki adet wrap elde ediyoruz. Ben sekiz tanesini kullandım. Fırın tepsime o kadar sığdığı için. Kalan dört taneyi de daha sonra kullanmak için dondurucuma atıyorum. Siz de bu şekilde hazırlayıp dondurucuya atabilirsiniz. Ani durumlarda ya da vaktiniz olmadığında gerçekten büyük kolaylık. Herhangi bir pişme işlemi olmayacağı için fırınımı önceden ısıttım. iki yüz derecede sadece üzeri kızarana kadar bekletiyorum.
Wraplarımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. İsterseniz bu işlemi tost makinesinde de yapabilirsiniz. Ama bu kadar kıtır olmayacağı için tost makinesinde ben fırında yapmayı tercih ediyorum. Hemen sizlere içini gösteriyorum. Bu nefis tavuk wrap tarifini muhakkak sizler de deneyin. Tavuk wrap ya da tavuk dürüm ne demek isterseniz. Ama lezzeti gerçekten harika. Muhakkak denemenizi öneririm sizlere de. Umarım dener ve beğenirsiniz. Yepyeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.